Arkadaşlar merhaba. Ben Esra Tunçkaya. Kazanımım okul öncesi grubuna geometrik şekilleri öğretmek. Ee, öncelikle buton koyacağım. Ee, istiyorum ki on iki tane buton olsun. Ee, on iki tane geometrik şeklimiz var ve butonların üzerine geometrik şekillerimizi yerleştirip e, örneğin altıgen, altıgene tıkladığımızda altıgen e, olarak ses çıkacak. Yani tanıtmak amaçlı okul öncesi grubuna basit düzeyde e, bir program e, yapacağız. Layout kısmından Table Arrangement alalım. Width'in height'ini e, ekran açılır açılmaz dolgun bir şekilde gelmesi için seçelim. Butonlarımızı yerleştirelim. Table Arrangement dört tane buton alıyor. Arkadaşlar bir, iki, üç, dördüncüyü de koyalım. dört tane butonumuz olacak. Tekrar bir layout kısmından Table Arrangement alacağız. İçerisine tekrar dört tane buton koyacağız. Table Arrangement alalım. Tekrar e, genişliğini width ayarlayalım, width özelliğini. Ve beşinci butondan başlayıp beş, altı, yedi, sekiz olarak dört tane butonumuzu koyalım. yedinci ve sekizinci. Bu bu şekilde devam edecek. on ikiye kadar yerleştireceğiz. Daha sonra üzerlerine görsellerimizi ekleyip arkaya sesleri ekleyeceğiz. dokuz, onuncu. Evet, on ikinciyi de ekledik. Şimdi birinci butonuma tıklayıp birinci butonu tıklayıp arkasına görsel ekleyeceğiz. O yüzden upload file diyoruz. Upload file dedikten sonra dosya seç. Grafik adlı klasörümden altıgeni seçiyorum. Aynı şekilde altıgen, beşgen, üçgen, kare, dikdörtgen prizması, dikdörtgen hepsini seçtikten sonra butonlarımızın üzerine yerleştireceğiz ve arkasından ses kaydı ekleyeceğiz. Beşgene tıkladığımızda beşgen sesini duyacağız. Altıgene tıkladığımızda altıgen, dikdörtgene tıkladığımızda dikdörtgen. Tek tek ekliyoruz arkadaşlar. Hep aynı adımlar burada. on iki tane butonumuza ait on iki tane görselimizi eklememiz gerekiyor.
Hepsini tek tek ekledikten sonra bu işlem biraz uzun arkadaşlar. Öncelikle ekleyeceğimiz görsellerin isimleri de İngilizce karakterler içermemeli. Evet, upload file deyip son üçgen görselimizi de ekliyoruz. on iki tane butonumuz var. Birinci butona tıklayıp e, tekstini silmemiz gerekiyor. Görsel ekledikten sonra üzerine yazı gelmesin diye tekstini silmemiz gerekiyor. Width'ini, height'ini e, elli elli yapmamız gerekiyor. elli piksele elli. elli yükseklikte, elli genişlikte olması gerekiyor. Ekrana sığması amaçlı. Tabi görseli daha geliştirebilirsiniz. Daha e, göz alıcı bir şeyler yapabiliriz. Bu biraz zaman alır. Eğitim videomuzu maksimum on dakikalık çekmemiz gerekiyor şu an. Ama okul öncesi grubu için geliştirmemiz daha mantıklı olur. Tek tek butonlarımıza görsellerimizi yerleştireceğiz burada. Bu işlem biraz uzun sürecek. Tek tek eklememiz gerekiyor çünkü. Hepsini tek tek görselleri ekleyip genişliğini ve yüksekliğini elli elli, elli piksel olarak ayarlamamız gerekiyor. Tekstlerini de silmeyi unutmamalıyız. Aksi takdirde yazı görselimizin üzerine geliyor. Tek tek bu ekleme işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunları tek tek yaptıktan sonra blok kısmına geçeceğiz.
Görsel eklemelerimiz bitti. Ee, tekrar tekrar orada konuşmak istemedim. Hep aynı şekilde devam etti. Butonların üzerine görsellerimizi ekledik. Şimdi ise bu görseller için arkaya ses kaydı koymamız gerekiyor ve o yüzden layout kısmından layout kısmına gireceğiz. <clears throat> Evet. Oradan ses eklememiz için on iki tane ses olacağı için sound almamız gerekiyor. on iki butonumuz için on iki tane sound almamız gerekecek. Ve bu soundlar için de gerekli ses kayıtlarını ben çekmiştim. Altıgen, beşgen, üçgen tarzında söyleyerek bunları tekrardan upload file deyip programımıza yükleyeceğiz. Soundlarımızı ekledikten sonra blok kısmına geçeceğiz daha sonra da. Öncelikle birkaç tanesini göstermem gerekiyor. Hep on iki taneyi tek tek göstermem videomuzu çok uzun ve sıkıcı yapacak arkadaşlar. Sound bire tıklayıp Upload File'dan altıgeni seçtikten sonra blok kısmına geçip kodumuza yerleştireceğiz onu. Tekrar iki üç tane seçiyorum. Beşgeni, altıgeni seçeceğim. Onların ses kayıtlarını indirdikten sonra Blok kısmına geçebiliriz. <clears throat> Butonumuza tıklayıp hangisini seçmek istiyorsak onu seçeceğiz. Dikdörtgeni de ekleyelim ses kaydı olarak. Tamamdır. Altıgene tıklıyorum. Sound bire tıklıyorum. Daha sonra altıgen dediğim ses kaydını seçiyorum. Yani buton bire altıgene tıkladığımda altıgen sesini duymak için. Daha sonra blok kısmına geçip buton bire tıkladım. When buton bir click do. Yani buton bire tıkla buton bire tıkladığımda sound birin çalması için onu o şekilde yerleştiriyorum. Tekrar design kısmına geliyorum. Beşgene tıkladığımda da beşgen, source'una beşgen e, sesini eklemem gerekecek. Tekrar blok kısmına gidip aynı şekilde butonun tıklanma durumuna beşgen sesini eklemem gerekecek. Buton ikinin click durumuna gelip tekrar sound ikiye tıkladığımda call sound iki play, yani butonun ikiye tıklanma durumunda sound ikiyi çal, oynat. Bu şekilde arkadaşlar iki tanesini gösteriyorum size. Tekrar design kısmına girip Q R kodunu okutup telefonumuzda Android uygulamalarımızda bu uygulamayı açacağız. Evet arkadaşlar, geometrik şekiller çıkıyor. Altıgen üzerine basıyorum. Sesini açalım biraz. Altıgene basıyorum.
Altıgen,
Beşgene basalım.
beşgen, beşgen.
<laughs> İki kere basınca. Bu şekilde arkadaşlar okul öncesi grubumuza geometrik şekilleri öğretmiş oluyoruz.